Gaziantep'te otomobille ATV'nin karıştığı trafik kazasında hayatını kaybeden Hüseyin Akın ile Kerim Gündoğan, kılınan cenaze namazlarının ardından defnedildi. Cenaze namazında gözyaşları sel olurken, kazaya karışan otomobil sürücüsü Volkan Kılınçoğlu ise tutuklandı.
Meyyit için duaya, her kişi cenaze namazını kılmaya, uydum hazır olan imama her kişi niyetine. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Rıza lillahil Fatiha. Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Rabbim gani gani rahmet eylesin, mekanı cennet eylesin. Sizlere, geride kalan ailesine, tüm sevenlerine sabrı cemil ihsan eylesin. Cümleten başımız.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Rıza Lillahil Fatiha. Değerli cemaat, musallada yatan mevta hakkında ne buyurursunuz? Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Lütfen haklarınızı helal ediniz. Rabbim helalliğinizi ve şahitliğinizi kabul ile makbul eylesin. Cümleten başımıza sağ olsun. Merhumun aracı alabiliriz.